Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ilkbaharın müjdecisi, soğuk havaların güzeli çuha çiçeğinin nasıl dikeceğimizi göstermek istiyorum. Ben e, çuha çiçeklerimi aldım. Sa- e, saksıya da ekebilirsiniz. Saksıya dikmek istiyorsanız böyle boyu kısa saksı tercih edin. Kısa saksıyı sever, derin saksıda zorlanırsınız. Toprak seçimi yapmaz. Hazır toprak alabilirsiniz. Ben şöyle aldıklarımı e, bir kasa aldım ve diğerlerini açtım. Bakın şu şekilde bol yeşil yapraklı olan ve kökleri de böyle saksının altından çıkmış olanlarını tercih edin. Bunlar daha iyi köklenmiştir. Ben de düşürdüm şimdi elimden konuşurken. Bir taraftan da kamera elimde, diğer elimde çekim yapmaya çalışıyorum. Tek elimle yaptığım için düşürdüm. Şöyle çukurlarını açtım ben. Ee, ne kadar sık arayla dikmek gerekir diyorsanız şöyle ben bir karış arayla, kendi karışımla bir karış arayla, yani on beş santim arayla e, dikeceğim. Çünkü yavrulayacak bunlar. Çok yıllık bir bitkidir. Bakın köklerini görüyorsunuz. Böyle e, saksının altından kök çıkıyorsa onun harika kökü vardır. Açtığım yere koydum. Şöyle elimle de hafiften toprağını e, dolduracağım. Saksı boyu hizasında toprağını iyice üzerini örteceğim. Çok fazla da bu aşamada köklerine zarar vermemeye çalışın. Nazik hareketlerle dibini doldurun. Aynı işlemi saksıda da yapabilirsiniz. Bu şekilde yapacağız. Eğer yumurta kabuğunuz varsa diplerine yumurta kabuğu koyabilirsiniz. Ben yanıma almamışım. Onun için bu sefer koymadım. Normalde koyuyorum. Çuha çiçeğinin yerini seçimi çok önemli. En önemlisi bu. Lütfen yazın çok güneş almayan bir bölgeye dikin. Akşam ve sabah güneşini alabilir. Hatta ışık alsın, güneş almasın. O zaman çok daha güzel büyür. Bakın hep seçtiğim saksıların altından böyle kökleri çıkmış durumda. Şöyle hafiften saksıyı sıktığımda çıkıyor. Tek elimle de yapıyorum. Bakın böyle çok güzel köklenmiş olanlarını tercih edin. Bunu da saksının altından kökler çıkıyorsa o zaman bu güzel köklenmiş demektir. Öyle anlayabilirsiniz. E, suyu çok fazla sevmiyor. E, toprağın nemli kalsın. Dibini kontrol ederek öyle sulama yapın. E, dediğim gibi en önemli şey yer seçimi. Güneş, e, yazın bol güneş gelmeyen bir yere dikerseniz, yani güneş gelmesin, e, kuzey cepheler e, çuha çiçeği için çok uygun. O zaman her yıl çıkar aynı yerden. Bir de işte yerini kazmayın. Eğer saksıdaysa da başka bir şey dikmeyin. Öyle beklesin. Her yaz çıkar. Ve şöyle sulamasını yapıyorum ben. Shower suladım. Elinizle dibine dökerek de sulayabilirsiniz. Gerçekten bu güzel çiçeği ben çok seviyorum. Ve sonbahar, ilkbahar aylarında havalar soğuduğunda çiçek açarak gönlümüzü şenlendiren bir çiçek. Sizin de bol çiçekli güzel bahçeleriniz olsun. Saksıda güzel çiçekleriniz olsun. Gönlünüzde çiçekler açsın diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.